Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Asas serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız? Hemen size özetle anlatayım. Önce güzel bir J R'ye gireceğiz. Ondan sonra biraz P K'mız var. Upgrade'imiz var. Hani bir önceki bölümde çıkartmış olduğumuz Helenid Avedon var ya, onları bu bölümde inşallah basacağız. Basmaya çalışacağız. Bakalım duruma göre ve biraz da farm atacağız. Farmın da amacı ne? Karakterimizin S C masrafını, P U S masrafını, premium masrafını çıkartmak için ufak bir farm atacağız. Keyifli seyirler sizlere. Hadi J R ile güzel bir başlangıç yapalım. Evet, şimdi geldik J R'ye, bakalım nasıl parti denk gelecek. İnşallah şöyle kapışmalı, keyifli, güzel bir J R win'i olur şimdiden. Evet, partimiz nasıl? Öncelikle mage'imiz ve priestlerimiz yerinde, sıkıntı yok. Bizle beraber sağlam bir asas daha var. Onun dışında okçular da fena değil. Yani kapışmaya kalırsak bence üstün olabiliriz. Güzel parti. Partiden güzel bir enerji aldım. Bakalım moblar bitti. Dakika yirmi beş. Koşuyoruz Deva doğru. Zaman biraz fazla geçti. Adamlar Deva'da olabilir. Hatta kesiyor da olabilirler. Yok, Deva boş. Güzel. Yazalım partiden. Kesmeye başlayalım ama bence Karuslar gelir diye düşünüyorum. Baklasınlar, hemen bir kesmeye çalışalım. Evet, daha başlamadan Karuslar geldi. Şöyle biz direkt Durat'ı basalım Undiyace'ye. Şuna dur atlayalım. Abi biz soldan yılanlayalım. Bakalım şöyle karşı tarafa. Şu okçu çok iyi. Okçuyu gözüme kestirdim abi. Direkt şuradan başlayabiliriz. Gel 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 gel. Çok güzel. O tek yedi. Hemen devam ediyoruz şu karşı asasa. Gel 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 gel. Buraya bir kal attılar. Şu okçu bak doğmak üzere. Bak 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 bak. Okçu doğdu, okçu doğdu. Güzel, güzel bir kill çıkarttık. Hemen bir kürümüzü alalım. Escape attılar. Karus arkadaşlarımız tekrar gelmeyi denemediler. Yani partimiz sağlam olduğu için gerçekten denemediler bile. Şu an dört sıfır net bir skor aldık ve J R'nin bitmesini bekliyoruz. Bu arada partideki arkadaşlarımız da, e, selam söylüyor sizlere. Bakın ne yazmışlar. İzleyenlere selam olsun o zaman. Beğenmeyi unutmasınlar. Buradan bir like isteriz sizlerden. Bizler de şu anda J R bitimini bekliyoruz. Son dokuz dakika. İnşallah D C yemezsek winleyeceğiz. Evet, J R bitti. dört tane Silver Gem, bir tane de Blue Gem'le J R'yi kapatmış olduk. Valla temiz oldu. Güzel oldu. Hemen şimdi şu dört tane gemi bankaya atacağım. Ay sonuna kadar böyle gemler biriksin. Bir de ufak ufak boost farmı falan yaparız. Hani maksat premium paramız çıkar. P U S paramız çıkar. Hani anlatabiliyor muyum? Boş yere para ödemeyelim. Bunları çıkartmış oluruz. Biriktireceğim bunları. Evet arkadaşlar, Dez'deki farmımıza şimdi başlıyoruz. Perimizi taktık.
Slota girdik şöyle gördüğünüz gibi Mastodon'da ne kasacağız? Şu görmüş olduğunuz taştan kasacağız. Gittim peri kırdırdım. Hani bir günlük hediye geldi ya hep üstümüze. Hep bankada ben biriktirdim onları, kırmadım. Mesela şimdi farm atacağım. Şimdi kıracağım. Boş yere hiç kullanmadım ben perilerimi. Burada bir süre farmlayacağım. Şu anda loot ayarımız kaç K'da göstereyim size. on K'da. Hani burada çöp geleceğini sanmıyorum ve burada inanın bana hiç farm atmadım. İlk defa bu slotu farm atıyorum Mastodon'da. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Şu anda on üç tane oldu. Ben deneme slotu kestim üç beş tane. Bakalım iki saatte. Hedefim iki saat burada kasmak. Kaç tane kasabileceğiz? Eğer bilmeyenler de varsa söyleyeyim. Bunları direkt Potço'ya ve da Sandries'e satıyorlar. Hani direkt nakit para olarak görüyorlar bunları. Bilginiz olsun. Ben de direkt hani nakit para kasıyorum şu anda. Ve şansıma da slot boştu. Hani buradan kimseyi çıkartmadım. Kimseden öyle e, kavga gürültü etmedim. Sadece bir arkadaşımız vardı. O da benimle beraber slota geldi. Dedim ki kanka video çekmeye başladım. Müsaade eder misin dedim. Sağ olsun anlayışla karşıladı. Çünkü o da benimle beraber gelmişti. Slot boştu yani anlayacağınız şansımıza. Boşken de burayı ben değerlendirmek istedim açıkçası. Şimdi dediğim gibi burada ben bir süre kasacağım. Ortalamada e, bir slotta üç tane var ya, ikisinden atıyor. Ortalaması da iki tanesini de atıyor. on yedi oldu bile. Evet hadi bakalım, ben burada kasacağım bir süre. Yine ara ara sizlere e, detaylı bilgiler veririm. Şunu da son keseyim. Aynen hadi bay. Evet arkadaşlar bir rapor vereyim sizlere. Şurayı kesimeli slot beklemesin. Evet şu anda taşımız yüz otuz yedi tane oldu. R P R'mizi göstereyim. yüzde kırk dörtte şu anda silahlarım. Daha hiç R P R'ye gitmedim. Şart yüzde kırk dört. V B yüzde kırk dokuzda kalmış. Güzel kasıyoruz şu anda. En azından slot keyifli. Hani bazı slotlar vardır ya, slot sizi sıkar böyle bir ezberdir ne bileyim böyle vurursunuz hani artık yeter gideyim havasında olursunuz ya. Yok, slot keyifli. Onu söyleyeyim sizlere. Ben şu anda keyif alarak kasıyorum. Belki de ilk defa burada kasıyorum diye bana keyifli geliyor bilmiyorum ama ben şu an keyif alıyorum ve taşımız da yüz kırk tane oldu. Devam. Şimdi iki yüz tane oldu bakın. Şunu bankaya bırakacağım. Daha fazlasını almıyor. iki yüz tane bankada kalsın. R P R'mi yapacağım. Gideceğim, devam edeceğim. Rapor vereyim. Şu anda kırk dokuz tane oldu arkadaşlar. Hatta elli oldu. Söylerken <laughs> elli bir oldu. Çok güzel.
Şunu soracağım size. Her gelen diyor ki sen de mi artı on M D almaya karar verdin? Sen de mi artı on M D alacaksın? Hani dedim ki ne alakası var? Gülüp geçiyorlar. Hani artı on M D muhabbetini aranızda bilen varsa beni bir aydınlatabilir mi? Hani slot çok mu iyi? O kadar mı iyi artı on M D alacak kadar mı iyi anlamadım ki. Ya da dalga mı geçiyorlar? Valla bilmediğim için soruyorum sizlere. Yeter. Toplamda üç yüz tane kastım. Şöyle önce yüz tanesini satacağım. Bakalım kaç para gelecek. Sell diyelim. üç M yedi yüz elli K buradan geldi. üç M sekiz yüz K. Bunu sattık. iki yüz tane de bankada kastığımız var. Ve bunu satalım. üç M sekiz yüz artı bakalım kaç gelecek. yedi buçuk da böyle geldi. Yani toplamda yedi buçuk artı üç desen on buçuk. on bir M nakit para kasmış olduk. Ne kadar süre geçti size söyleyeyim. Aslında çok e, karuslar geldi, kapıştık falan. Yani kolay kasmadım aslında bu on bir on iki M ama sonuçta ne kadar zamanım geçmiş? Bir buçuk saatim geçmiş. Yani fena değil bence. Hani belki burası erken saatlerde böyle daha şu an öğlen saati, daha yoğun saat değil de daha erken saatlerde belki daha rahat, daha güzel para kasabilirim orada. İlerleyen videolarımızda yine denemesini yaparız. Bir de bakayım Goblin boş mu ya? Bir de orada üç beş tane buz kasarsak ekstra ilave düz yirmi M tamamlamış oluruz. Vallahi slot boş şansıma. Burada devam edelim. Belki düz yirmi M tamamlamış oluruz ha. Hani üç tane buz atsa yedi buçuk M yapar. iki üç M nakit para kasar. yirmi M'e ulaşırız diye düşünüyorum. Bakalım inşallah hızlı buz atar da darlanmadan direkt üç tane dört tane buz alıp gideriz. Çok fazla kasmayacağım burada. Hedefim üç dört tane buz almak sadece. Ve ilk busumuz da geldi. Erken geldi. Devam ediyoruz burada. Devam ki. Dediğimiz gibi üç tane buz kastık. Daha da uğraşmayacağım. Şöyle gelen çöpleri satayım ben müsaadenizle. üç yüz yetmiş K çöp geldi. Sattık. Ayrıca üç tane de busumuz var. En azından dediğim gibi yirmi M'e tamamlamış olduk. bir iki M'de nakit para kastık. Güzel. Finish. Solda iki okçu gidiyor. Yer miyiz ikisini de? Haydi bakalım. Eğer buff'ları varsa biraz sıkıntı gibi. Ama buff'ları yok ise yeriz gibi. Bakalım. Biraz da ayrıldılar ikisi birbirinden. Bizim için güzel bir şey. Aha bu bizi gördü. Bizden de bir okçu sıkıyor bunlara. İyi, bir tanesini yedik. Gel lan buraya.
Motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got Enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh.
Bunu da aldık. Güzel.
Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
Gel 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 gel.
I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting
Evet, burada şimdi bir V S atacağız arkadaşımızla. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Hazırız.
lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no Don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Evet, şimdi geldik item basma kısmına. Bir önceki videomuzda fragment kırdırmıştık ve bunları çıkartmıştık ya. Bankamıza koyduk, dedik ki bunları diğer bölümde ya satacağız, başka bir şey yapacağız ya da bunları basacağız demiştik ya. İşte şimdi o ana geldik. Biz bunları basacağız. Bunları Anvil'e götüreceğiz. Şimdi bizim altmış M nakit paramız vardı. Artı iki tane silver barımız vardı. Yani seksen M nakit paramız vardı. seksen, bir, iki, üç, dört, beş, altı. seksen M üzerimize alalım. Artı buradan Helenid iki tane. Avedon iki Hellblood. Artı Cheiron. Artı Garp. Bunları basacağız. Lugias'lara basmaya değmez. O yüzden bankada kalsın diyorum ve Anvil'e doğru gidiyorum. Ya var ya, hepsini artı üç yaptım. Basma yarısı bitmesin diye relog attım. Bir daha girdim şimdi S üçe. Yani relog atmaz olaydım. yüz elli yüz altmış sayıyor. Bir saat sonra girdi arkadaşlar. Çok sıkıntılı gerçekten. Neyse şimdi hepsi artı üç. dört tane de yakmalık aldım. Böyle basmaya başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Helenitler değerli. Amacımız bunlardan bir artı altı artı yedi çıkartmak. Avedon da değerli ama hadi bakalım. Soldan başlamayalım. Direkt biz sağdan Garp'ı atarak başlayalım. Ee, bakalım nasıl olacak. Garp artı dört. Cheiron atıyorum.
Sharon yandı. Burada bir tane Helen'i çıkartsak mı acaba aradan? Hadi öyle yapalım. Bu da yandı. Kötü oldu. Bu artı dört. Üst üste yanmaz diyerekten bunu atıyorum. Evet tamam. Şu ikisinden bir tane daha gitseydi sıkıntıydı. Neyse şimdi geldik Hellblood'lara ama burada bir yakmalık yakacağım. Bir tane daha yakalım. Evet şimdi H B'lere atıyorum artı dörde. Yandı. Diğerini atıyorum. Artı dörtte amma yandı ya. Allah Allah ya. Artı dörtte bu kadar yanar mı arkadaşlar ya? Artı beş oldu. Yani tamam eyvallah bu artı beş oldu da bakın. bir Helenid yandı. iki Hellblood yandı. bir Sharon yandı. Çok yandı ya. Attım bunu da artı beşe. Bu artı beş. Garp'ı da atıyorum artı beşe. Bu da artı beş. Burada bir yakmalık yakalım şimdi. sekiz oldu. Direkt yaktım diğerine. Yandı. Helen'i de atacağım artı altıya. Attım. Geçer sekten iyi olur. Geçmesi lazım. Güzel. Artı altı geçti bir tane Helenit. Şimdi Garp'ı atalım. Güzel. Ee, burada bir duralım. Yakmalık alayım bir iki tane daha ilave. Hem de kağıt alayım. Geleyim olur mu? Evet geldim tekrardan. Ufak bir alışverişimiz vardı. Onu hallettim. Geldim. Şimdi şu artı beş ya. Şurada bir yakmalık yakalım. Hatta iki tane yakalım. Burada bir artı altı olursa oturup bakacağız olaylara. Ama artı altı olmazsa devam edeceğiz. Avedon artı altı olur mu? İnşallah olur. Bastım.
Oldu. Güzel. Vallahi güzel. Bu karakterde şu anda pazar S C yok ama direkt şöyle bir bu fiyatlarını bir göz gezdirelim. Bence şu an karlı oldu. Çünkü ee, niye diyeceksiniz? iki Helenet artı sıfır bir buçuktan üç G B yapıyordu. Artı yetmiş M Avedon yapıyordu. üç yüz yetmiş M. otuz otuz da Hellblood'lar da dört, dört yüz otuz M yapar. Doğru mu? Şu anda sadece Helenet artı altı dört G B. Avedon'da iki buçuk G B etse artı Garp'ı saymıyorum bile. Hadi Garp'ı buz parası deyin. Hani şu an her türlü kâra geçtik. Onu size söyleyeyim. Ama ya birazdan hesabını yaparız pazar S C M geldiğinde ya da birazdan bu fiyatlarından size hesabını yapar gösteririm. Şimdi pazar S C'miz geldi. Bu arada Warrior karakterimiz de duruyor yani bozmadığımız için bilginiz olsun. Şimdi bu karakterden pazar S C'mizde bakacağız fiyatlara. Hemen Helenet artı alttan başlayalım. Helenet artı altı bakın dört G B'den pazarda. Artı sıfırı yüz yetmiş M. Artı altısı dört G B'den pazarda. Bu ne kadar? üç yüz elli beşten de bu var. Yani biz buraya net üç yüz yetmiş beş M bence yazabiliriz. Hemen devam edelim. Avedon'a bakalım. Avedon'un boyu iki yüz otuz beş M. Seri ne kadarmış? iki yüz seksen. iki buçuk G B'de bunu yazarız. iki buçuk artı üç yüz yetmiş beş artı Garp'a bakalım bir de. Garp artı altımız var. Garp ne kadar? altmış M de buna diyelim. Hemen aç hesap makinesini. altmış M Garp artı üç yüz yetmiş beş Helenet artı iki yüz elli de Avedon. altı yüz seksen beş M net para var. Ee, ıvır zıvırla yedi G B diyebiliriz. Şu anda arkadaşın eğer bu fiyatlardan satarsak yedi G B parası var. Yine ilerleyen bölümlerde yedi G B ile devam edeceğiz. Evet, güzel bir bölümün sonuna geldik. Ben çok keyif aldım. Hem karlı, hem farmlı, hem P K'lı güzel bir bölüm oldu bence. Ricam sizlerden like atmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu elde ettiğimiz altı buçuk yedi G B var ya, upgrade'den elde ettiğimiz. Onları diğer bölümde değerlendirmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.